Celalettin Güvenç'in eşi Turan Güvenç aramıza hoş geldiniz diyoruz. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakan Yardımcımız Celalettin Güvenç aramıza hoş geldiniz diyoruz. Gecesini gündüzüne katan, Şanlıurfa için çalışan, Şanlıurfa'nın gururu, Birecik'in umudu, Çalışma Bakanımız Faruk Bayraktar! Hadi Bayraktar Birecik! Çok teşekkür ederiz.
Eyvallah. Sağ olun. Sağ olun. Sizlere dedik ki bilhassa bayanlarımızın bize bir şikayeti vardı. Dediler ki yapacağız. Sizlerle bir kültür merkezi yapacağız. Sizlere, hanımlara bilhassa şunu söyledik. Dedik ki bu sahil projesinde sadece hanımlarımızın oturabileceği, hanımlarımızın beyleriyle veya kendi kendilerine gelip zamanını geçirebileceği, gazetesini okuyabileceği kafe yapacağız dedik. Allah'a şükür yaptık hizmetinizde.
Bacılarımızın, kardeşlerimizin Dünya Kadınlar Günü'nü hep beraber bir alkışlayalım diyorum. Allah onlardan razı olsun. Evde anne, eş, kardeş olan ve AK Parti'de siyasetçi olan kadınları alkışlayalım diyorum. Teşekkür ediyorum. Analarım biliyor, bacılarım biliyor, ihtiyar amcalarım biliyor. Dolayısıyla çok net söylüyorum, benim gelecek adına bir karamsarlığım, bir endişem yok. Tayyip Erdoğan bu milleti uyandırdı, aslına döndürdü. Bu cuma gecesi selam olsun ona buradan diyorum.
Allah razı olsun. 30 Mart'ta bir kere daha diyeceğiz ki oyuna gelmeyeceğiz, gelmeyeceğiz, gelmeyeceğiz. Tayyip Erdoğan demek hizmet demek. Tayyip Erdoğan demek barış demek. Tayyip Erdoğan demek demokrasi demek. Tayyip Erdoğan demek eşitlik demek, kalkınma demek, halka hizmet demek, halkı kucaklamak demek. İşte onun için diyorum ki 30 Mart'ta evet demek, Türkiye'nin büyümesi, ilerlemesi demek. Şehrimizin nüfusunun %72'si 29 yaşın altında. İşsizlik annelerimizi üzüyor. En önemli problemimiz. Büyükşehir her ilçede mutlaka meslek edindirme kurslarını açacak. Çocuklarımızın meslek sahibi olmasını sağlayacak.
Esas olan 30 Mart'a kadar gelmek değil, 30 Mart'tan sonra hizmetlerle beraber Bilecik'e gelmektir. Ağzı olan konuşuyor diyorlar ya, şimdi seçim dönemi herkes konuşacak, herkes söyleyecek. Ama söylemek, laf atmak, yazmak, çizmek, bağırmak, çağırmak çözüm değil. Bilecik'in ihtiyaçları var, Şanlıurfa'nın sorunları var, çözülen sorunları var, çözülmesi gereken sorunları var. Bunları bir takvim dahilinde çözmek için yola çıkmak gerekiyor. İşte bizim yaptığımız bu. Köy, şehir kalmadı artık. Onlar da mahalle oldu. Mahallesiyle, merkeziyle, Şanlıurfa'sıyla topyekün bir kalkınma dönemine giriyoruz. Bilecik'te bu dönemde neler yapmayı düşünüyoruz? Bir, Bilecik'te kardeşlerimizi, evlerimizi doğalgazla buluşturacağız. Birincisi bu. İnşallah bütün... İkincisi, bazı mahallelerimizde sıkıntılar var. Kentsel dönüşü inşallah gerçekleştireceğiz. Sanayi bölgesinin kurulması startını vereceğiz. Böylece binlerce Bilecikli gencimizin organize sanayi bölgesinde iş bulma imkanını gerçekleştirmiş olacağız. Gelişen, kalkınan, müreffeh bir ülke, Türkiye, dünya ülkeleriyle yarışan bir Türkiye'de yaşamak istiyoruz. Bir Bilecik'te yaşamak istiyoruz. Kardeşlik içerisinde yaşamak istiyoruz. Dayanışma içerisinde yaşamak istiyoruz. Kavga istemiyoruz, gürültü istemiyoruz.
Kepenklerin kapanmasını istemiyoruz. Özgür bir Bilecik istiyoruz. Özgür bir Şanlıurfa istiyoruz. Bunu inşallah sizler sandıkta haykıracaksınız ve bizler de sizlerin hizmetkarı olarak tekrar hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Hani bayraklar, hani Türk'üz?